Herkese merhaba. Moda eğilimleri nelerdir? Bugün bunları inceleyeceğiz. Moda eğiliminin tanımı nedir öncelikle? Bir sezondaki moda ürünlerinin nasıl görüneceği ile ilgilidir. Moda eğilimleri teriminin belirli bir sezondaki moda yapılanmasına ve görünüşlerine işaret ettiğini belirtmektedir. Uluslararası trend araştırma şirketleri, yani moda eğilimlerini ortaya çıkaran şirketler, dünyanın lider online araştırma ve trend analizi bilgi servisleri vardır. World Global Style Network, Armani, Rolpi, Lauren, Zara, H&M, Max, Inditex Group, Bloomingdale's, Roberto Cavalli, Benetton sağdır. Promostyle, Saco Paco, Trend Union, Peclers. Hangi unsurlar belirlenir peki bu şirketlerce? Renk, o yılın rengi, yani en çok kullanılacak rengi nedir? Kumaş deseni nedir? Ne tür baskılar yapılmalıdır? Nasıl silüetler ön plandadır? Ya da nasıl aksesuarlarla kombinlenmelidir? Ve ne tarz kesimde olmalıdır? Şimdi mesela neler moda? Şöyle baktığımızda mesela renk olarak geçen senenin moda rengi Very Peri rengiydi. Her yerde o rengi görüyorduk. Pantone rengine göre Very Peri. Sonrasında kumaş, kesim, mesela A kesim elbise mi, daha böyle kloşe etekler mi, İspanyol paça pantolonlar mı? Yani neyin moda olacağını belirliyorlar. Peki moda eğilimleri ne kadar sürer ve bu neye göre şekillenir? Uzun süreli moda eğilimi, tarihsel devamlılığı olan moda eğilimleridir. Yani mesela ceket, etek takımları, ceket pantolon takımları, jean pantolonlar, mini etek ve Chanel'in küçük siyah elbisesi en önemli örnektir. Zaman zaman yerini farklı kesimlere bıraksa da mutlaka tekrar dönüşü vardır. Peki kısa süreli moda eğilimi nedir? Geçici modadır. Bir film, bir müzik türü ya da müzik grubu ile hayatımızda yaşadığı döneme iz bırakan, sonrası için devamlı olmayan modadır. Premiere Fashion İstanbul kumaş ve aksesuar fuarıdır. O yılın kumaş, aksesuar, denim ve iplik üreticileri, desen stüdyoları katılımcılarından oluşmaktadır. Yani hepsi bir araya geliyor ve örnek sunular hazırlıyorlar. Bu şekilde Premiere Fashion'da izlediğiniz için teşekkür ederim.